Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ağzında patlatma oyunu oynayacağım. Kendi kendime. Bir tanesinin içinde şöyle bir kola var. Diğerisinin içinde de su var. Şöyle su. Diğerisinin içinde de şöyle buradan. Diğerisinin içinde şöyle bir kola var. Kısacası şöyle. Şimdi bir tanesini buraya koyalım. Bir tanesini de buraya koyalım. Evet. Böyle böyle. İlk hangisinden başlayalım? Bu böyle oynaması falan çok güzel. Tamam, ilk sudan başlayacağım. Şimdi birazcık yaklaştırayım. Bu arada bir şey olmasın diye boş bir kase getirdim. Ve her yere sıçramasın diye. Şöyle bir yaklaştıralım. 3, 2, 1. Anlatıyorum şimdi. İlk önce damla damla gelmişti. Sonra böyle eme eme bir anda böyle çok yükseldi. Bir anda bütün su şey oldu. Öyle şimdi kolalı. Ay. İlk önce bir delik oluşturmam gerekiyor. Hava geliyor. Belinde. Neresi? Nerede oğlum? Bitti. Evet, bugün videomuz da bu kadardı. Bay bay. Ben birazcık daha yapacağım. <laughs>